Tut baba. Tutuyorum. Ulan sen de Allah'ım yarabbim.
Ay Rıza.
Ya bir dakika sen çek şunu bir dakika Rıza.
Islandım hep ya, bebeğim ıslandı.
Ne olmuş oradan var mı bir şey?
Vanayı kapat Nazmiye.
Vallahi nerede söyleyin de kapatayım ya.
Rıza.
O şey ya, bu azaldı sanki. Onu böyle tutun azalıyor, azalıyor.
Ne azalıyorsun? Ya havlu getir istersen. Allah'ım yarabbim.
Bunun vanası lazım bize Muhsin amca ya.
Hala alet çantasını getir şu bahçedeki vanayı da kapat. Bugün oynarken herhalde onu da bozduk biz.
Ya alet çantası nerede ya?
Ay ay aman buralar hep batmış ya.
Ay Muhsin ne oldu? Ay bu ne hal? Yoksa sen mi bozdun boruları onlarla oynaya oynaya?
Ya ne bozması Allah'ını severseniz Allah Allah. Musluk patladı işte şurada.
Samet, Samet sen benim yerime de yardım et. Ben bu halimle edemiyorum canım. Ay Muhsin.
Canan! Şu kurbağacıyı ver kızım, ver ver. Ver. Rıza abine ver kurbağacıyı. Heh. Bana. Kurbağacıyı ver.
Yap yap. Benzin koy, benzin koy.
Ne oldu?
Dur. Parayı kapatacak.
Koş koş vanayı kapat.
Oo tamam. Tamam. Of tamam.
Dedim ama orası şey yapmış yani.
Of şükür ya.
Sırılsıklam olduk ya.
Yengem sen niye ıslandın?
Ha? Dışarıdaydık biz, fıskiyeler patladı orada da herhalde aynı sebepten.
Hadi artık biz de gidelim hadi.
Yok ya nereye gidiyorsunuz? Biraz ıslandık ama şöyle kurulanırız, bir çay demleriz hep birlikte şöyle otururuz.
Yok yok Muhsin Bey vallahi biz gidelim artık hadi. Bize müsaade. Rıza doğru söylüyor hadi.
Eyvallah gidelim. Ay, çok yorulduk ya. Vallahi kanter içinde kaldım ben de. Ayşe nerede? Güle güle deseydik.
Ha, o da ıslandı fıskiyeden, üstünü değiştiriyordu.
İyi tamam hadi ona selam söylersin. Görüşürüz. Hadi anne.
Ay geç kızım geç geç.
Hadi görüşürüz.
Ama bitti mi bu şimdi, halloldu mu?
Ya.
Aa, vallahi yoruldum.
Tamam evladım, tamam oldu.
Çocuklar ayakkabılarınızı ortalıkta bırakmayın ha. En son giren ayakkabıları toplasın. Gelin sen topla.
Gelin diyor, duyuyor musun?
Ya Nazmi, vallahi çok yorgunum. Yatın uyuyun, sabah kalkınca kavga edersiniz.
Ya ama ya.
Konuştuk.
He.
Ay.
Korkma. Artık bitiyor.
Ulan be. İçimizden en azından biri mutlu be. Ayşe ne güzel buldu kafasına göresini. E enişte desen ciğerini verecek kadar seviyor. Darısı başına diyeyim bana.
Niye lan aramızdan biri mutlu sadece? Rızam'la ben ne oluyoruz?
Başımızın belası oluyorsunuz.
Söylenme öyle hanım anne, ne diyeceksen yüzüme söyle.
Ben kendi kendime konuşuyorum. Sen niye üstüne alınıyorsun?
Şş, tamam kavga etmeyin. Şurada bir kardeşimizin mutluluğuna sevinelim dedik be.
Ya üzüldük mü dedik ya biz de. Ben de görüyorum. Eski Ayşe gitmiş vallahi, kıza can gelmiş.
Ne bileyim bana bir kötü gibi geldi. İçime doğdu sanki böyle Kerem'le arası iyi de Yelda'yla nasıl acaba?
Nereye kadar bu pembe rüyalar?